Vatandaşlarımız merhabalar. Biz Yalova İl Jandarma Komutanlığı'ndan geliyoruz. Trafik Şube Müdürlüğü olarak sizlere motosikletle seyir halindeyken kask kullanımının önemini anlatacağız. Ben çok fazla sözü uzatmak istemiyorum. Sözü Trafik Tim Komutanımız Mehmet Uzman'a bırakıyorum.
Bir şekilde kaportanın sürücü olduğunu unutmamamız gerekiyor. Hangi özellikte olduğunu hem uygulamalı göstereceğiz, uygulamalı bir şekilde göstereceğiz size. Kaza esnasında eğer kafamızda kask yok ise veya uygun olmayan bir kask olduğunda ilk darbeyi alacağımız bölge çene olduğu için kaskın tam olarak kafamızı kapatması gerekiyor. Doğru kaskımız bu. Bir de şu şekilde kask kullanımı var. Bu kask tamam, belki kaza esnasında kafamızda belki de koruma yapabilir ama çok hafif bir kazada yapar. Ama bir hızlı bir kazada paramparça olur. Ve ilk darbeyi neresi alacaktı kazada?
Çene.
Çene. Bu kask uygun peki? Değil. Çene açık. Bu şekilde kapattık ama kilit açık değil. O da doğru değildir. Kaza esnasında kafanızdan fırlayacaktır o.
Değil mi?
Evet, fırlayacaktır. Fikri olan var mı?
Eldiven, eldiven, dizlik, dirsek, mont.
Boy bir mont.
Mesela mont. Kaza esnasında oranı zarar görecektir. Bir şey yapacak, merak ettiğiniz bir soru varsa onu cevap.
Uçacaksın, çarptın, uçacaksın yani.
Yok, aşağıda yaşanmış kazalar var. Ölen gençlerimiz var.
Evet, şimdi ben ona değinecektim zaten. Son zamanlarda Yalova'da çok aşırı derecede motosiklet kazaları meydana gelmektedir. Hatta ölümle bitmekte. Yani son zamanda Altınova'da oldu,
Aynen öyle.
Onu gördüm.
Termal'de oldu.
Burada oldu.
Gördünüz
Onu gördüm.
Yeni
değil mi?
Onların ikisinde kask vardı ama.
mahallede oldu.
Efendim?
İkisinde de kask vardı onların.
Yok, bir tanesinde kask vardı.
O şişman bir tanesinde vardı.
Sürücüde kask yoktu. Arkadakinde kask vardı.
Evet.
Tamam. Kask takan ne zaman öldü?
O bir hafta sonra.
Sonuçta öldü.
Yani kaskın bir faydası var demek yani sonuçta. Ve ne yapmış mesela? Sadece bir tane kask koymuş ama kafa kısmını sadece kafayı korumuş değil mi?
Kafasını ve kulaklarını korumuş.
Diğer şekilde çene dışarıda. Kıyafet yok. Hafif bir kazada bile vücudu zarar görebilir.
Şimdi burada verdiğimiz eğitim motosikletle seyir halindeyken kask kullanımının önemiydi. Şu an Yalova ilimizde motosiklet kazaları artış göstermekte. Hem motosiklet kullanımlarımız artıyor hem de yazın gelmesiyle ilçeye ve illerimize yapılan giriş çıkış sayısı artmasından dolayı da bir trafik yoğunluğu yaşanıyor.
Bu trafik yoğunluğu da trafik kazalarını beraberinde getiriyor. Biz de şu an burada vatandaşlarımız başta motosiklet kazaları olmak üzere bu kazalara karşı alınacak tedbirleri anlatıyoruz. Vatandaşlarımız özellikle yaz aylarında tarlaya, bağ bahçeye giderken motosikletleri kullanıyorlar. Ve bu motosikletleri kullanırken de bilinçsizce davranabiliyorlar, kasklarını takmayabiliyorlar. Biz de Yalova İl Jandarma Komutanlığı Trafik Şube Müdürlüğü olarak il içerisinde kontrollerimizi ve uygulamalarımızı sık sık yapıyoruz ve aynı zamanda da köy meydanları olsun, kahvehaneler olsun vatandaşlarımızı toplayarak trafik eğitimleri veriyoruz. Bu vatandaşlarımızı bilinçlendirmek maksadıyla yaptığımız faaliyetlerdir. Bundaki hedef de maksat da trafik kazalarını aza indirmektir tabii ki. 365 günü 7/24 esasıyla çalışan bir teşkilatız. Trafik ailesi olarak da trafik tedbirlerin alınması konusunda, trafik kazalarının en aza indirgenmesi konusunda elimizden geldiğince çalışıyoruz.